Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Arçelik televizyonda görüntü ayarları, ses, renk, tiz bunlar nasıl ayarlanır ee, anlatmaya ve göstermeye çalışacağım. Kumandamızın üzerinde menü tuşuna basıyoruz. Hemen yukarıda yukarı ve sağ tuşlarına basarak ayarlara giriyoruz. Ve ilk başta görüntü çıkıyor arkadaşlar. Aşağı tuşlara tıklayarak gelişmişe giriyoruz. Ve tekrar aşağıya. Bakın mesela parlaklık, kontrast, renk, bunlar çıkıyor karşımıza. Mesela parlaklığı ayarlayacağım arkadaşlar. Azıcık karanlık geldi gözüme. Hemen sağ kısımda zaten verilen parlaklığı gösteriyor arkadaşlar. İstediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Orijinali sol tarafta. Hangisi hoşunuza giderse. OK dediğiniz anda televizyonunuz istediğiniz rengi ayarlanmış oluyor arkadaşlar. Geriye basıp kontrastını ayarlayacağım. Rengini ayarlayalım. Biraz daha koyu renk yapmak, canlı renk yapmak istiyorum. Ayarladım arkadaşlar. Arçelik televizyonda renk, kontrast, ışık ayarları nasıl yapılır? Bu videoda size anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.